Efendim Kanal T ekranlarınıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Temiz Toplumun Tercihi Kanal T'de bu sezonda harika bir programla hafta içi her gün sizlerle birlikteyiz.
Sen ayrı da ben ayrı, her an dur yedumuz. Sen ayrı da ben ayrı, her an dur yedumuz.
Şöyle gösterelim.
Resmen bıldırcın gibi bak. Bak.
Allah aşkına nasıl güzel görünüyor ya.
Ay. Böyle yapraklara, yeşilliklere sara sara ne güzel oluyor.
Şimdi bence ben zaten yeşillik hastasıyım.
Evet.
Ondan bir tane, dört tane marul.
<laughs> Ne kadar pratik bakar mısın?
<laughs> Efendim şimdi evet onu söyleyecektim.
Biz burada iki türkü söyleyene kadar hanımefendi girdi mutfakta akşamki yemeklerini hazırladı.
Akşamki yemek
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben sensiz.
şiddete uğrayan kadınlar ne yapmalıdır? Nereye başvuracaklar? Kimlere sığınacaklar? Biraz bunlardan bahsedelim.
Şimdi tabii 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanun bu konuda 3 kuruma görev vermiş.
Hı hı.
Birincisi mülki amir, ikincisi aile mahkemesi hakimi, üçüncüsü kolluk amiri.
Evet.
Şimdi
İlişki iki kişinin arasında veya birden fazla kişinin arasında var olan üçüncü bir varlık.
Hı hı.
Ve bu varlık canlı, yaşıyor.
Hı hı.
Biz bu varlığı çoğu zaman görmüyoruz, fark etmiyoruz.
Hı hı.
Fakat o bizim adımıza nefes alıyor. İkimizin adına, ortak iki kişi adına nefes alıyor.
Hı hı. Neler lazım? Evet Gülan Hanımcığım.
Pek çok şey var, değil mi?
Pek çok şey var maşallah. Oh dolu dolu. Bir anlatalım önce malzemeleri. Evet.
Sayalım bir de.
Evet sayalım tabii.
2 bardak biz buğday ıslattık.
2 bardak buğdayı akşamdan ıslattık.
Akşamdan ıslattım.
Evet.